Ucuz atlattık ha.
Evet, birazcık zor geçti ama başardık.
Evet.
İşte orada. Demiştim, değil mi? Ha?
Hadi bir yol bulalım. Sen ne alemdesin peki?
Bildiğin gibi işte. Henry ileyken tek başıma birkaç hastalıklı öldürdüm. Görmen lazımdı.
Güzel.
Hastalıklılar olmadan nasıl bir yerde acaba? Hayal bile edemiyorum.
Salgın başladığında 5 yaşındaydım. Hafızam biraz bulanık. Ama böyle bir mahallede yaşadığımı hatırlıyorum.
Tam ne hatırlıyorsun?
Ah, barbekü partisi. Evlerdeki dev barbekü partilerine herkes geliyordu. Kokusu resmen burnumda sanki. Enteresan.
Yanlarına yaklaşma. Karantinadakilere benzemezler. Isırırlar. Az eğilin!
Keskin nişancı. Nerede görebildin?
Aşağıda bir yerde. Tamam. Siz burada kalın. Şimdi beni dinleyin. Onu oyalamanızı istiyorum. Ben de gizlice yaklaşıp vurmaya çalışacağım.
Tamam. Dikkatli ol.
Seni görüyorum.
Nereye gidiyorsun? Ha, nereye gidiyorsun? Onun evladı! Hala görüş açımdasın. Ha, demek
Orada! Öldün oğlum, sen öldün! Arkamı kolla.
Gördüm. Koru beni, ilerliyorum.
Tamam, seni korurum. Sen bittin oğlum. Kaybetmeyin. Herif orada mı? Gitmiş. Gördün mü? O piç burada değil.
Ağzına sıçayım. Hadi çocuklar. Siktir. Lanet olsun. İçine sıçayım. Hadi Joel. Siktir. Hayır, hayır, hayır.
Şehirdeki lanet turistler.
Hadi Henry.
Kaçabileceğinizi mi sandınız? Ha? Altında sıçacağız.
Sıçayım. Siktir.
Bomba atıyorum. Yanma vakti. Yanacaksın göt herif.
Siktir. Ha, çok sıkıntılıydı.
İyi misin Sam?
Evet, iyiyim.
Sağ ol Joel.
Şuna bak.
<laughs> Güzel. Başardık.
Gitmeliyiz.
Güzel. Sam!
Jimmy!
<clears throat> Lanet olsun.
Sam, iyi misin?
Evet, ben iyiyim.
Emin misin?
Ben iyiyim.
Hadi hadi.
Gidelim.
Oh, Tanrım.
Sen iyisin.
Evet, yaşıyorum. Yaralı var mı?
Biz iyiyiz.
Tamam, gitme zamanı geldi. Hadi.
Yürü hadi. <laughs> Hadi oradan be.
Gerçekten. Tommy'nin doğum günüydü. Tek yapmak istediği iki Harley kiralayıp ülkeyi geçmekti.
Ah abi ya. Biriyle tur atsam huzur içinde ölebilirdim. <laughs> Nasıldı?
Güzeldi, bayağı iyiydi.
İyi mi? Bu herif şaka gibi ya. Hadi abi anlat biraz, detay ver.
O zaman bence siz birazcık baş başa kalın.
Hayır hayır, ele ele. Harley sıradan bir motosiklet değil, tamam mı? Canavar gibi ya. Motoru hissediyorsun. Benzersiz bir şey.
Öyle mi? Nereden biliyorsun?
Rüyamda gördüm.
Oldu.
Bizim gruptan hayatta kalan yok sanırım.
Öyle.
En kötü kısmı da Sam'e bunu anlatmak.
Tamam. Bizim çocuklar artık resmen kaynaştı. Ne yapıyorsun?
Bugün bulduğumuz yiyeceklere bakıyorum.
Tamam. Peki bu şeftali konserveleri ne olacak?
Henry mi gönderdi?
Hayır. Niye Henry göndersin ki?
Beni kontrol etmen için.
Bence bugün harika bir iş çıkardık. Özellikle de sen. Her şey yolunda mı?
Evet, sorun yok.
Tamam. İyi geceler.
Hiç korkmamak nasıl bir şey?
Korkmadığımı kim söyledi?
Neyden korkarsın?
Ah, bir düşüneyim. Akrepler çok korkutucu. Ah, tek başıma kalmak. Yalnız kalmak çok kötü. Peki ya sen?
Dışarıdaki o şeyler. Ya içlerinde insanlar varsa? Ya o bedenlerin içinde mahsur kalmışlarsa? Bunu yaşamaktan korkuyorum.
Tamam. Öncelikle artık bir takımız. Birbirimizi kollayacağız. İkincisi de insan gibi duruyorlar ama maalesef artık birer insan değiller.
Henry bana dedi ki göçtüler. Aileleriyleler. Cennette gibi. Sence doğru mu?
Mantıklı gibi ya. Yani buna inanmak isterdim.
Ama inanmıyorsun.
Galiba evet.
Evet. Ben de öyle.
Aa, muhabbete daldık. Az daha unutuyordum. İşte. Eğer haberi olmazsa elinden alamaz. Tamam. Film bitti. Yarın görüşürüz. Vay be. Süper kokuyor.
Günaydın.
Sam nerede?
Biraz uyusun dedim.
Ha.
Git uyandır da gelsin madem.
Olur. Sam?
Ne oluyor? Ah siktir, dönüşüyor.
Kardeşim ulan o benim.
Sikerler.
Olamaz.
Ellie. Ellie sen iyi misin?
<laughs> İnanamıyorum.
Sen?
Hayır ya.
Sen?
Henry. Ellie bekle. Henry.
Ne yaptın sen?
Silahı bana veriyorsun, tamam mı? Hey tamam dur, sakin ol.
Senin suçun.
Kimsenin suçu değil Henry.
Hepsi senin suçun.
Henry! Henry yapma.
Siktir.